Değil mi? Nerede, nerede para gidiyor? Orada değil. Niye? Sen ben canla kaç şey? Beş bin kağıt aldım. Evet. Ben sana günahını bile vermedim. Ya.
Toplantımızın ilk iki günlük bölümü başkanlığınızda arazi toplulaştırma projelerinin her yanı ve her yönüyle değerlendirileceği çalışma programıyla devam edecek. Pazartesi günkü programımızda e, müteahhitlik, müşavirlik hizmetlerini değerlendireceğiz. Aynı zamanda tarım veri konsültasyonu, T V K'yı ayrıntılı olarak sunumu yaparak sizin bilgilerinize sunacağız. Salı günkü programımızda hepimizin zaman zaman söylemiş olduğu teknik bilgilerin dışında ikna, kişisel gelişim, e, etkili iletişim gibi konularla ilgili e, hocamız bize kişisel gelişim notlarını aktaracak. Çarşamba günkü bölümde ise illerimizde devam eden e, projelerimizin detaylı olarak irdelenmesi, incelenmesi, varsa sorunlar bunun ayrıntılı olarak görüşüleceği bölümle bu haftaki planlamamızı tamamlamış olacağız. Ben bu toplantının başta çalışanlarımız olmak üzere hizmet ettiğimiz kurumumuza, çiftçilerimize hayır ve fayda getirmesini umut ediyor. İyi bir çalışma döneminin hepimiz için olmasını diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Programımız şöyle olacak Sayın Genel Müdürüm. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından ATİAD Başkanımız Sayın Ali Demirok Bey küçük bir söz hakkı vereceğiz. Arka
Sayın Genel Müdürüm, Daire Başkanım, kurumun değerli çalışanları, TÜMAŞ'ın değerli temsilcileri, arazi toplaştırma işi yapan iş adamları ve onların değerli temsilcileri, çalışanları, hepiniz bu değerlendirme toplantısına hoş geldiniz diyor ve bu toplantının bizler ve ülkemiz için hayırlı geçmesini temenni ediyorum. Bu toplantıyı çoğu arkadaşımız hatırlayacaktır. Değerlendirme toplantısı olarak iki bin dokuz yılında Kızılcahamam'da yapmıştık. O zaman e, geçmişten gelen e, küçük projelerin yapımına mütakip geniş bir alana yayılıyordu. Bu projeleri nasıl yaparız, nasıl altından kalkarız diye Sayın Genel Müdürümüz o zaman daire başkanıydı. Bunlar Kızılcahamam'da hep tartışılmıştı. Bizler e, bu işleri yapan firmalar olarak bizler ve kurumdaki birçok arkadaşımız acaba biz bu işlerin alt üstesinden gelebilir miyiz, altından kalkabilir miyiz düşüncesindeydi. Ama aradan altı yıl gibi bir süre geçti ve bu sürenin sonunda altıncı değerlendirme toplantısını yapıyoruz. Bu toplantıda geriye dönüp baktığımız zaman gerçekten kurumun önderliğinde ve e, firmaların e, çalışmaları ile çalışmaları ile çok ciddi bir yere geldiğimizi görüyorum. Ve bizler için de bu son derece e, gurur verici bir e, olay diye düşünüyoruz. Ancak geldiğimiz noktada eksiklerimiz nelerdir? Neleri yaptık, neleri yapamadık? Elbette bu toplantıda bunlar tartışılacak. Ee, bunu e, eksiklerimizi ilerleyen dakikalarda, e, günlerde e, konuşmacılarımız bizlere izah edecektir, açıklayacaklardır. Ben çok fazla zamanınızı almadan bu toplantının faydalı geçeceğine inanıyorum. Özellikle biz firmalar için alacağımız e, bir takım dersler olduğunu da inanıyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Ömer Bey'e teşekkür ediyorum. Şimdi TÜMAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Heperler Bey'i davet ediyorum.
Sayın Genel Müdürüm, sayın çalışma arkadaşlarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Biz e, geçen sene de böyle bir toplantıyı yapmıştık e, Kemer tarafındaki bir otelde. Fakat bu seferki katılımın çok daha fazla olduğunu görüyorum ve daha fazla mutluluk duyuyorum. Biz e, belki yeni arkadaşlar var. TÜMAŞ olarak bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuş, yüzde kırk dokuzu kamuya ait olan, kamu disipliniyle e, çalışan fakat özel sektör e, çabukluğuyla hareket eden bir müesseseyiz. Böyle bir projede aşağı yukarı iki yüz elliden fazla bir personelle hizmet vermekteyiz. E, bu konuyla ilgili çalışan arkadaşlarımızın hem e, bu işi yapan yükleniciler ve hem idareyle olan e, çalışmalarını koordine etme noktasında da iki seneden fazla yetmiş beşe yakın projenin de kontrollük ve müşavirliğini yapmaktayız. Bütün arkadaşlarımıza hoş geldiniz diyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Yaşar Bey'e de teşekkür ediyoruz. Şimdi ev sahibi sıfatıyla Bakanlığımız Antalya İl Müdürümüz Ahmet Çallı Bey'i davet ediyoruz.
Sayın Genel Müdürüm, kıymetli Daire Başkanımız, TÜMAŞ'ın değerli Yönetim Kurulu Başkanı ve üyeleri, aramızda yükleniciler var. Çok kıymetli iş adamlarımız, değerli mesai arkadaşlarım, meslektaşlarım. Ben de hep, öncelikle hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Böyle bir toplantının ilimizde düzenleniyor olmasından duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Bizim de elimizde yürüyen toplulaştırma faaliyetlerimiz var. Bu toplantı süresi boyunca ülkemiz genelinde yürütülen toplulaştırma faaliyetlerinin genel olarak değerlendirmesi ve süreçleri ele alınacak ve arkadaşlarımızla yükleniciler karşılıklı karşılaştıkları problemleri değerlendirme fırsatını bulacaklar. Ben de ülkemizin en önemli sorunlarından bir tanesi olan arazinin çok parçalı olmasının, bu yapının değiştirilmesi için de gerekli olan toplulaştırma faaliyetinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu toplantı vesilesiyle de bu toplulaştırma işlerimizin biraz daha belki ileriye götürülmesinde katkı sağlayacağını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Toplantının hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.